Merhaba arkadaşlar. Bugün size Barley'nin hapishanesinden kaçış oynuyoruz. Yiğit Emir de yanımızda. Yiğit Emir reset çekmeyin. Yiğit Emir. Merhaba. Gel. Gel başlayalım.
Duyuyor musun?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aşkım mutfağa mı gidiyor?
Yorumlara yazın. Başka video çekelim mi? Yiğit Emir, Yiğit Emir neredesin? Yiğit Emir gel buradan buradan. Oyunu donuyor ya. Yiğit Emir. Leblemindeyim.
Ne yiyeceksin?
Bari çay yapmadan şu karşı çerezler getir biraz.
Ya Yiğit Emir çıkıyor çıkıyor.
Bir de şey,
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
benim çiçekler var ya dün aldıklarım. Onlardan birinden doldursana bir büyük bardak bana.
Yiğit Emir gelmedi. Bak geri geldi. Sonuncu mu çekti?
Elma değil ama öbürü.
Hı. Hı.
Ne istiyorsun?
Dün iki tane içecek aldım ya BİM'den. Sarı. Elma olanı değil ha, öbüründen.
Ah, geldi. Gel Yiğit Emir ya, seni çok beklerim. Koş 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 koş. La Yiğit Emir nasıl fırlatış o ya? Beklenir biraz insan uçarak gidiyor. Koş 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 koş. Yiğit Emir'e yetişecek. Yiğit Emir. Baştan gitti ya. Ya Yiğit Emir en ucuna geleceksin, en ucuna.
Açamadım ki.
Ya böyle yapacağım. Ne noob bir insan ya. Çok noob. Hah. Düşmedin inşallah. Neyse devam edelim. Düğmeye basıyoruz.
Efendim Mustafa.
Yiğit Emir en ucundan bak, en ucundan.
Tamam canım. Ney var?
Hı. Ölmedi. Devam edelim. Sığınayım ben de.
Fren körüğü mü?
Yok.
İki hortum mu giriyor, tek hortum mu?
Geldik en son noktaya. Yiğit Emir.
Tek hortum giriyorsa kırıp bağlasın, bitti. Boşta döner gider araba zaten.
Yiğit Emir. Yiğit Emir koş koş koş.
Bir dakika dur şimdi, diski mi kampanalı mı o Dorse?
Yaratık gelecek şimdi, bizi yakalayacak.
Efe Dorse ise düz körük abi, imkansız bırakmaması.
Oh, yakaladı.
Ha, ee, sarı başlığı çıkarmadan hortumu direkt kırdıysa içinde hava kalmıştır.
Şöyle devam edelim. Yine bir fıskanayım ben. Koş koş koş.
İmkansız bırakmaması.
Koş Yiğit Emir koş koş. Bitirmemiz gerek.
Devam edelim biz. Şöyle küre alalım. Gel Yiğit Emir. Hı.
Tamam, seyyar gezen bir arkadaş var. İstiyorsan onu göndereyim.
Hemen şöyle kazalım.
Sana at- atayım numarasını, eğer seyyar minibüste çalışıyor.
Yiğit Emir de gelir hemen aşağıdan. Abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlar bildirimleri tümüne getirin.
He.
Yiğit Emir.
Konuş anlaş ama ha. Ona göre.
Kazma tuşuna basacaksın. Ha?
He, benim benim selamımı söyle. Atıyorum ben sana numarasını, ara hemen. Evet. E tamam hadi.
Yiğit Emir. Bekliyor dört saat ya. Ha? Anladı sonunda. Dur bak. Korkuyorum ben buradan ya. Bildirimleri tümüne getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yazın, ona göre ben de videolar çekeyim arkadaşlar. Bunun partisi gelsin mi istiyorsanız söyleyin. Ben de ona göre videolar atayım. Yiğit Emir biliyorsun ha sen de. Az çok biliyorsun. Bak öldüm öldüm. Koş koş koş. Yiğit Emir ben niye ben öldüm. Neyse. Yiğit Emir beni bekle. Lan nasıl öldüm? Oh, öldüm ya. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Yiğit Emir beni bekle. Lan niye kendini öldürüyorsun? Ölme. Hmm, biz ya. <laughs> Tam oldu. Açtım açtım açtım. Koş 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 koş. Lan değişmiş buraya. Güncelleme gelmiş. Böyle değildi. Yiğit Emir bekleyelim. yüzde elli indirim diyor. Ben kanmam, Robux istiyor. Yiğit Emir Bey bak oradan gideceğim, orayı çevireceğim ya. Koş koş.
Mücahit.
Bak.
Hem benim arkadaşım, yakın arkadaşım, hem müşterim, yabancım değil bak.
Hı. Böyle kırdık mı?
Hem yakın arkadaşım hem müşterim.
Bak yine çok yiyorsun. Bir şey yeme artık.
Yok onu ara bir daha. O
Hı hı.
Yiğit Emir. Ne bu şeysin? Noksun.
Ya mesafe uzun değilse hafiften aşağıya yaz.
Gel ya.
Ya bir işin yok fazla.
Bak dur, çok gitme.
Ben teker meker ya da hafifse bilmiyorum ama büyük ihtimal sadece körleyeceksin o tekeri.
Direkt gir. Koş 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 koş.
Zaten hortumun körlemiş şoför de.
Oh geldi.
Niye sıkıyor anlamadım.
Geliyor Yiğit Emir'den. Ohoho. Lan Yiğit Emir uçuyor.
Aramama gerek yok. Sen bir daha ara. Böyle böyle de.
Enerji kolasını içeceğiz ve uçacağız.
Hadi.
Hmm. Lan dur dur. Hah, hakim olamadım. Çok kolay. Hayır. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Hmm. Reklam mı? Reklam olmaz ki Roblox'ta. Bakma. Bir şey gelmedi. Derken. Ha, gel öyleyim. Bak şuraya tıklıyorsun. İçeride. Ha? Yok oldu. Oyunu mu çöktü acaba? Neyse biz devam edelim. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Yiğit Emir belki gelir. Şöyle çıktık mı? Yiğit Emir yani bir video çekeceğiz. Niye çıkıyorsun? Anlamadım ki. Galiba interneti çöktü. Ha, şöyle devam edelim. Arkadaşlar zor modu da oynayabilirim. Ne isterseniz fark etmez. Düğmeye basalım. Ha, sıfırlanıyor. No. Yani Yiğit Emir niye çıkıyorsun?
Dur şöyle alacağız o zaman.
Ondan çık başkasına gir, donuyor diyor.
Anne. Ben videoyu tamamlayayım sonra gireriz. Ben tamamlayacağım zaten.
Tamam tamamla artık.
Çok sürmez. Neyse biz devam edelim arkadaşlar ya. Bitiriyorum. Yiğit Emir'in oyunu donmuş. Bana haber verdi zaten. Annesinin telefonundan bana mesaj attı. Oyunu çok donuyormuş dedi. O yüzden arkadaşlar
Akıllı kızım ya.
e, videodan sonra Yiğit Emir'le oynayacağım. Daha niye bu kadar değişmiş lan?
Şey yapabilirsin babacığım.
Ben eskisinden daha farklı.
Yanında.
Eskisinde bu kadar değişik değildi.
Anne ben
Daha çok değişmiş şimdi.
onu fark ettim. Kendime sanki niye bana düştü?
Gerçekten mi?
Bak bu bura ne alaka yani? Neyse biz devam edelim.
Bitirdin mi?
Eskisinde daha değişikti. Anne şu an değil.
Hareketleri bile. Arada miyav konuşuyor. Miyav derken yani o miyav diyor ya konuşmak gibi.
Hmm.
Bunlar.
Konuşmadım.
Ha?
<laughs>
Çok değişik.
Bu kız var ya yanımda çantam gibiydi benim.
Hmm. Hmm.
Bir akıllıdır babası.
Atladık. Fiu. Fiu. Fiu.
Böyle iyi.
Of ya.
Benden girsin diyor.
Şu an değil Yiğit Emir. Anne şu an değil. Video çekiyorum da.
Bitir artık sen de yeter.
Bitireceğim ya. Part iki çekmek istemiyorum. Tek de bitirmek istiyorum. Zor oluyor Part iki ile. Yeni video çekmek istiyorum. Part ikiyi yetiştiriyorum.
Boş ver.
Tek bir de.
Konuşalım ya.
Bana bir yer
Zor oluyor.
Oturacağım.
Arkadaşlar yüklemekle çok emek ediyoruz. Bir abonenizi alın ya.
ya.
Ha.
Gerçekten öyle.
Şöyle çıkıyor.
Hmm. Yok elleme.
Lan öyle mi?
Yok.
Ya bak nasıl çıkacağız ya?
Hmm.
Ya.
Lan bir de.
Birazdan yatacağız beraber.
Lan niye yükselmiyor?
on beş tane.
Ha, zıplayınca yükseliyor.
Olabilir ama.
Hayır, hayır zıplayamadım.
Tatil de.
Ama anne çok tane
Geç yatıyorsunuz ama.
Zormuş, bunu hiç sevmedim.
Bak şu an dokuzu geçti. Şu an yatakta olmanız lazım sizin.
Normalde.
Yani şu an
Yarın okul olsaydı.
yani şu anda uyutmuyorum sizi. İki saat sonra yatacağım. Saat on gibi falan.
Tatil yok.
Hmm.
Sen dayanamazsın sen.
Kimse.
Ağlıyorsun.
Ne oldu?
Bugün aramazsam.
Ya bu aşıyı hiç sevmem.
Kim olacak?
Mandalina muz falan
Evet, bugün ağlamazsam.
Bak bak şu hareketleri yapma, yerim seni ha.
fırlatıyor ya. Ama beni daha çok yukarıya fırlattı.
Dövmeyeceğim seni seni.
Daha iyi. Ulan şimdi senin kafanı vuracağım.
Söyle. Ne?
Ben benim seni.
Oh,
Oh oh oh. Güzel
Şuraya
oh.
bir
vardı, şöyle bahçeye.
Böyle görürsün işte.
Adam gibi, aşkım gibi.
Koş koş koş.
Nasıl tabii demedim. Hı.
Bak. Ne diyeyim biliyor musun? Ya bak ağlamazsam. Ağlamazsam ne olacak?
<laughs> Ben mi uykum var? Bugün çok yorulmadık mı sence?
Yok ben yorulmadım.
O oku seni, bu oku benim, o oku seni, bu oku benim.
Ben ne uyuyorum?
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Türkiye'de uyudum ben.
Ya Lina biraz sessiz.
Ayağımın şurasında uyudum ha.
Exit.
Tam o ayrı.
O yüzden. Ya da ben uyudum, dinlendim.
Ya geldik buraya ya.
Ya bir şey söyle neyse.
Çok zor.
Ay kardeş. <laughs> O yüzden gel.
Şöyle devam edelim. Hayır kardeş. Hayır kardeş.
Ben görürüz.
Oo, kurtulduk.
Gel. Bir şey yaptım yaptım deme.
Seni çok seviyorum.
Hı-hı.
Ama geliyoruz. Hazır mısın? Saat on bir gibi yatacağız bugün. Hepimiz çok yorgunuz bugün. <gasps> Düşüyor salak, seni nasıl tutayım ben?
<laughs>
Tutamam. Yere yapış, yere yapış.
Lan.
<laughs> Isırma bir tane mikrop kaparsın.
Gel.
Yiğit Emir yani.
Hadi gel sen anlat be. Sen anlat. Ay telefon nerede?
Ben çok yoruldum. Acı çektim. Canım yandı.
Gel sen bir şey araştıralım. Sen kilitli defterlerin olduğunu biliyor musun?
Biliyorum baban almış koy. Vardı benim de. Anneannen açardı ama.
Dur, kilitli defterler nasıl giriyor tamam.
Ya vur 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 vur.
Ama şarj yok şu an. Hiç şarjım yok.
En yükseğe tıkla.
Bak ona tıkla.
Tıkla bak. Mesela bak bu şifreli bak.
Aa çok vurdu. Ya yeni mi katılıyorsun Yiğit Emir? Oyunu bitiriyorum ya.
Bak bunlar kilitli.
Oh. Yok ettik ya. Bıktım ya tam bu yaratıktan da. Hmm. Biz devam edelim.
Bak bu.
Evet, şunu geçmiyor.
Hmm. Hmm. Biraz görüşmemek adına.
En hakiki damadı bu olması.
Bütün borçları ödüyor, evi kurtarıyor.
Man, man. En iyisi burada bırakalım. Lan öyle değil. Ellerimi.
Nereye gidiyoruz?
Aa, gidiyor Allah Allah.
Bak değiştirmişler. Normalde arabanın üstüne çıkıp yapılıyordu. Ha vallahi hala çıkılıyormuş. Ha, çıktım vallahi. Arkadaşlar size de göstermiş oldum. Böyle daha iyi. Nesne kullanmadan hiç uğraşamıyoruz. Ben de çözemeyince böyle yapıyorum.
Lütfen oyun oynayak ya.
Şöyle devam edelim. Helikoptere de binelim.
Ya oyun oynayak ya.
Artık gitmek istiyorum.
Anne.
Arkadaşlar ben helikopterimle giderken arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.